Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ZULA oynuyoruz. Yanımda sınıf arkadaşım olan Mahmuthan ve Baran var. Hoş geldiniz. Görüntülerinizi
Hoş bulduk be.
Hoş bulduk.
gösterirsiniz. Arkadaşlar e, onların ikisi olacak. Ben tek olacağım. Odadan niye çıktınız?
Çıkma.
Bir dakika.
Aynen biz niye çıktık?
Ha?
Ben çıkmadım.
Tamam o zaman bekle.
Mehmet Emin sen
Dur Mahmut, ben senin üzerinden gireyim.
Ben çıkmadım.
Baran sen de Mahmut'un üzerinden gir diyeceğim de giremiyorum.
Ben çıkmışım. Ha, ben de çıkmışım arkadaşlar.
O tamam o zaman ben kuruyorum.
Kur.
var ya, ben onları açtım. kırk altı yeşil desen çıktı. Silah deseni ama alamıyorum bir şey.
Mahmut, beni bende gözükmüyorsunuz.
Ha.
Siz benim üzerimden girin.
Ben yanına ha tamam.
<laughs> Neden siz bende gözükmüyorsunuz?
Geldim.
Tamam Baran.
Bekle ben geliyorum.
Tamam.
Hoppa. Ve hemen şifremi
Arkadaşlar şurada görüntümü kapatayım derken gözüksün. Evet. Şimdi gözükecek mi? Hadi.
hemen
Ha,
Hadi gel.
ekle.
kapalıymış.
Ben hazırım.
Tamam.
Ben tek olayım Mehmet Emin, bir kere deneyeceğim.
Sen mi tek olacaksın?
Hep değil ama. Hep bu maçlık ben tekim. Merak ettim ben tek.
Tamam hadi Baran. Hazır ver.
Tamam ben hazırım.
Büyük ihtimalle yenileceğim.
Aa, görüntüm yine kapalı.
Büyük ihtimalle yenileceğim.
Öyle de hemen.
yüz olan kazanıyor mu?
Aynen. Yok evet yüz yüz.
Ben yenileceğim.
Süre yirmi dakika, yirmi dakika içerisinde. yirmi dakika biterse en çok kim olursa, ay en çok kim öldürmeye ulaşırsa ee, o kazanacak.
Siz yüz olursunuz ki hemen de denemiş olurum. Hadi bakayım.
Rakip takımı yok et.
Ben hazır veremiyorum.
Yani
Hazır verdikten sonra hazır geri gidiyor.
Biz başladık. Bir dakika.
Ee?
Lan bir dakika.
arkadaşlar ilk, ilk kan benim aldım. İlk
Mehmet Emin vurma bir, çok kötü kasıyor.
Tamam. Biraz bekleyelim o zaman.
Oğlum çıkın, ben şu an oynamıyorum oyun.
Bir dakika ya.
Tamam Baran girmeyi dene. Israrla böyle tıkla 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 tıkla, tamam mı?
Oğlum gidin. Sizin üzerinde savaşıyor logosu var.
Tamam. Gir.
Çıkın siz, çıkın maçtan.
Tamam.
Giremiyorum.
Tamam tamam.
Mahmut abi çıksana.
Çıkamıyorum ben. Ben çıkamıyorum.
<laughs>
Oğlum E S C'ye bas.
Herkesin bir sorunu var arkadaşlar.
Ben hazır oluyorum, hazır geri gidiyor. Vay böyle bir şey yok arkadaş ya.
Nasıl? Baran dursana be.
Seni host yapacağım. Şey, ekran görün, ekranı paylaş bakayım nasıl oluyor. Ee, host yapalım. Evet.
Video açık mı şu an?
Evet.
Kes şey yapacağım, bitireceğim mi?
Bitireceğiz.
E bitir o zaman.
Ama şu an bitirmiyorum ki. Yani bir maç attıktan sonra bitireceğiz ha.
Baran do ha.
Isla bir daha yap.
Bak.
Tamam. Şimdi F beşe tıkla.
Neden? Çünkü daha Mehmet Emin açmadı. Mehmet Emin daha hazır vermedi. O yüzden oldu.
Ee, tamam.
Mehmet Emin bir hazır versen.
Okey. Verelim. Verdim. Ay veremedim ha. Verdim. Hadi Baran.
Baran sen de hazır. F beşe var. F beşe F beş.
Aynen F beşe bas. Ah! Mahmut sen çabuk.
Oldu mu?
Evet.
Hadi Mahmut.
Hadi hazır ver.
Haydi Mahmut. Mahmut da yenilecek ve biz kazanacağız. Değil mi Baran?
Sonra Baran tek.
Evet. <laughs>
Aynen. Sonra Baran tek.
Evet sıra bende oluyor.
Zaten
Zaten Baran tek oldu mu biz beş dakika olmadan bitiririz.
yani Baran çünkü en yeni başlayan.
Rakip takımı yok et.
Ben en fazla en çok oynayan Mahmut Sami Oltan.
İnşallah kasmaz.
Ha?
İnşallah kasmaz diyorum da.
Ay benimki de biraz kasıyor ya.
Evet benimki de.
Baran hayret et, geldiğin yerden gelmedim bu sefer. Şöyle bir dolaşalım.
Benim hafif kasıyor ya.
Ben böyle... Aha.
Öl!
Lan. Ulan çık şuradan.
Neredesin bakayım?
Beş. Şu an arkadaşlar benden izliyor olabilir.
Yo, sen beni izlemiyorsun.
Beni izlemiyorum.
Ben de senden izlemiyorum. Hatta arkadaşlar şahidim. Neredesin? Aha burada. Hadi be, ölmedi.
Lan.
Hadi.
Kaç canı kaldı Mehmet Emin?
Ha?
Vurdum galiba sana.
Aynen vurdum da kaç canı olduğunu bilmiyorum. Göster. Aa!
Bir şansı. Lan nereden gel?
Baran, Baran biliyorum seni. Ben senin nerede olduğunu biliyorum şu an. Pompalı alma. Ana gitmiş kaçmış.
Buradaydı.
Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, ben bu silahla çok kötü oynuyorum.
Hangi?
<laughs> Elimdekiyle squat.
Scoot mu?
O burada Scoot mu seçtin? Puh kafana.
Yani Baran. Mahmut.
<laughs>
Lan Baran bir göster kendini ya.
Ha.
Başka silah seçmiyor musun? Ben seçebiliyorum.
Vallahi bir göster kendini.
Neden o zaman? Alırım.
Göstermiyorsun.
Aldım. dört A bir aldım.
Yeniliyoruz senin yüzünden Mahmut.
Al.
Neden arkana bakmıyorsun Mahmut? Hadi. Aa gördüm Baran'ı.
Arkana bak.
Baran şeyde bak. Üste üste. Hayır sıkmadı. Vallahi sıkmadı.
Lan oğlum artık bir yerden bu kadar en kötü oynadığım silah.
Abi sen sıkmadın. Hayır vallahi sıkmadı.
Değiştir abi silahını.
Baran iki olmuş.
Ölmem lazım değiştirmem için.
Oğlum ya.
Buradan değiştiremiyorum. Öyle değil ya. Eymen ben senin yapacağını ya.
<laughs> Küfür yok Barancım.
Neredesin? Arkadaşlar şahidim internet çekmedi.
Bizim base'de değil.
<laughs> Değiştirdim.
Öldü be.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oh be. En sonunda oha Mahmut bir kere daha mı öldün?
Hayır denize. <laughs> Mehmet Emin denize düştü.
Yes, ye, denize düştü.
<laughs>
Mahmut bunu fırsat bilelim. Mahmut.
Ha.
Üst, bak kaçıyor ya. Base'ine gidiyor.
Nerede? Tamam tahmin söyle bari.
Base'inde bak. Havada. Öldü.
Ah be.
Öldü öldü.
Dur Mehmet Emin biraz yan yana gezelim oğlum.
Tamam. Ben giremedim ha. Nerede?
Sen neredesin şimdi, ben neredeyim?
Abi biz yerimizi biliyoruz. Baran Usta. dört üç. Lan Mahmut bir kere daha mı öldün? Yok bu sefer ben ölmüştüm doğru.
Ben öldüm.
Aynen ben öldüm. Mahmut özür dilerim, günahını aldım. Üste üste. Arka.
Gördüm gördüm.
Öldük.
Daha demin şarjörüm bitti.
Şarjörüm bitti.
Anam! Kötü oynadığım silah aldım. Boş ver.
Gelsene. Biraz düzgün oynar mısın Barantoş?
Dur squat seçilmez ama.
Hop. Scoot mu seçtin?
Yani benim seçtiğim silah.
Baran. Ay base'inde. Mahmut base'inde üstte kaçıyor bak.
Lan niye bana söylüyorsun?
Abi bu git silah.
Baksana.
Vallahi kaç.
Bu silahla bu kadar işte.
Adamları arkadan da Mahmut nasıl öldün ya?
Ben ölmedim, Baran ölüyor. Niye sen ismimizi yanlış söylüyorsun?
Nasıl öldün? Ha?
İsmimizi yanlış söyleyip duruyorsun. Ben öldürüyorum. Mahmut Sami öldün diyor.
Ben de sen öldün.
Ya.
Ben de şimdi Bar
Arkadaşlar ben bu on üç sekiz çok az. Ben kötü oynuyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Kaç kilo aldım Allah aşkına? Sıfır.
Baran dokuz kilo. Baran dokuz bu arada. Yendik.
Baran dokuz değil, ben dokuz aldım.
Allah Allah. Bende neden öyle gözüküyor?
Ne bileyim. Yalnız yeniyorum ben ha, söyleyeyim.
Bende şu an üç gibi. Biz üç. Bende şu an bir, biz üç, biz dörtmüşüz, Baran dörtmüş gibi. Baran dokuzmuş gibi gösteriyor.
Ya ben tekim, ben ben.
Sen mi teksin?
Evet.
Aa, ben şu an Baran'la mı oynuyorum?
Ben tekim. Lan sen ne zannediyorsun Allah aşkına ya?
Doğru ya, benim kafam karıştı lan. Lan benim kafam karıştı. Ben de diyorum ne oluyor?
<laughs>
Ben öldürüyorum, Baran öldürdü diyor.
Asıl ben diyorum doğru. Ya. <laughs> Oğlum niye olmuyor? elli kere göbeğinden sıkıyorum.
Ama göbeğimden.
Nerede? Göbeğinden sıkıyorum ben onu.
Delik deşik etmen lazım. O gerçekte öyle saçma mı oyun? Oyun mu saçma? Benim oyun.
Eyvah.
Senin oynayışın saçma.
Arkadaşlar bak oynarken bu arkadaş, arkadaşlarımız görecek o şeyi.
Alem aley.
Evet, konuşma.
Evet. Konuşma. Bak ben de tekrarlıyorum Mehmet Emin'in dediklerini.
<laughs> Gidiyorum. Beyde gidiyorum.
Elim terledi biliyor musun?
Ben heyecandan var ya.
Ben de şu an biraz heyecanlıyım ha. Eyvah! Baran, Baran yardım et Baran!
Bir ben bir relaxım ya.
Tünelde, tünelde. Gizli yerde bizim base'e gidiyor, çabuk. Baran base'de, base'de. Kaçtı Baran ya. Burada ben kendimi yiyorum Baran.
Geleceğim beklesen.
Zaten benim silahımla öldürüyor beni. Ona kızıyorum.
Aha adamı gördüm.
Nerede?
<laughs>
Ben, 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 ben.
Yalandan ağlamak yeter.
Burada. Lan. Bıçak gelsene, ben sana bıçak geliyorum.
Aa, çok korktum, elimi vurdum.
Mahmut ben sana bıçak geliyorum, sen ne yapıyorsun?
Bu arada arkadaşlar kötü ses geldiği için özür, özür dilerim.
Aha, aha Mahmut sen siste kafadan sana.
Duymadım o sesi. Mahmut ben ben öyle kötü bir ses geldiğini duymadım. Hadi be.
Ben bağırdım, duymadın mı?
Duymadım.
Mehmet sen beni siste nasıl görüyorsun? Ben siste
Arkadaşlar bundan önce bir maç yaptık. Mahmut Sami. Ben ben tektim, Mahmut Sami ile Baran. Onlar iki kişiydi. Mahmut Sami'nin karşısına birden çıktım. <laughs> Mahmut Sami bir bağırdı. Ben gül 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 gül. Bir duramadım gülmekten. O anda bayağı farkı açtılar. Farkı kapatmışlardı.
ben bir
Gel. Eyvah eyvah.
Ben niye hala şeye basıyorum ya?
Hadi gel. Geleceğim mi?
Kendime bomba attım ama ölmedim.
Kaçmış. Oğlum ne güzel sniper atıyorduk Mahmut. Niye kaçtın?
Hmm.
Şimdi canı azalmıştır. Ondan kaçmıştır. Değil mi?
Evet canım.
Canavar.
Kız zoom açtı. Korktum orada sen beni vuracaksın diye.
Ana!
Gördüm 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 gördüm. Bizim base'e mi gidiyor? Bizim base'e gidiyor Mahmut. Ay Baran.
Bana da öyle geldi biliyor musun?
Ve bizim base'de mi? Değil. Orada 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 orada. Bizim base'de değil.
Ulan nerede karar ver.
Nerede? Aa gördüm. Tünelde Mahmut Sami'nin kullandığı tünel.
Aa gördüm ben de.
Bizim base'de şu an.
Biliyorum.
O şu sniper var elimde. Nasıl yakın? İşte bununla gideceğim. Neredesin? Mahmut.
Oğlum sesle çıkartıyorum gelmiyor lan.
Neredesin? Burada. Lan oğlum bug oldu çocuk. Hile lan bu. Hile midir nedir?
Ya şu kapakları açalım belki vardır.
Hayır ya. Baran bu hile galiba.
Oğlum neylesi, ben hile bilmiyorum ki.
Oğlum bak ben de içeride gözüküyordur.
Mike sen.
İçeri girdim bir baktım dışarıda gözüküyor.
Dışarı çıktım.
Oğlum bir dakika ben ee, bayağıdır oyun oynamak kimin?
İçeri girdim. Bir yerde gözükmemeye başladım. Arkadaşlar da şahit.
Mehmet Emin bayağıdır oynama. Ee, arkadaş.
Ya Mehmet Emin istersen
He.
Bir dakika. Hep iki kişi olanlar
istersen yayın açamam, ben bilmiyorum.
iki kişi olanlar hep
Discord'dan biliyorum.
Oy. Efsane atmış.
hep iki kişi olanlar yeniyor.
Ben neden böyle boş boşuna yapıyorum?
Hep iki kişi olanlar yeniyor.
Yo.
Okey.
Ama ben şey olacağım. Ee, tek kişi olursam yenileceğim için o, o şeyi ben bozacağım o yüzden.
Hay Baran.
Hep tek kişi olan yeniyor bu arada nedense. Baran.
Mehmet Emin bizim base'e giriyor.
Tamam.
Geri kaçtı.
Okey.
Değişik geri kaçtı. E kaçar işte böyle kaçar. Hadi kaçtı.
Allah! Baran! Baran bizim base'in oralarda. Çabuk kaçıyor bak.
Ne?
Bak kaçtı kaçtı. Neredesin?
Üçüncü.
Mahmut.
Ha.
Biraz kötü.
Arkama da bakmıyorlar ha.
Kanal sahibiyiz yani.
Zaten kötü oynuyor.
Yenmiş gözükelim.
Bu Zula'da nasıl oynayacaksın?
Sen yeniliyor musunuz abi?
Aha gördüm.
Evet.
Canım vardı tek attım.
yirmi ikiye dokuz.
Aynen. Aslında bir dakika.
Ya ben yendim.
Aynen yirmi ikiye dokuz abi.
Anam.
Senin alman lazım.
Ya Musa bir sus. Onlar hem sende ısındı. Sende onlar antrenman yaptı. Antrenman. Ben antrenman yaptım mı? Hayır.
Oğlum ben bu pencereyi hiç sevmiyorum kaç. Bakamıyorum bile pencereden. Gördüm. Arkadaşlar da demiş.
<laughs> O nasıl ses?
Gördüm.
Biri tuvaletini mi yaptı?
<laughs> Ben yine
Sen mi yaptın?
saklanayım da ortalıkta gelin.
Hadi benim base'e gel. Ha benim base'e gelin alttan.
Hadi geliyorum be evladım.
Tamam lan geliyoruz.
Ben biliyorum, yanlara saklanacak.
Yanlarda yok.
Ya bizi oyuna girdi.
Solda. Aynen.
Bence o bizim base'di.
Hayır, o alttan demişti bak. Biz üstten geldik. Altta Baran. Öldü.
Ah be.
Baran öldü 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 öldü.
Ben
Baran kaç. Baran pusuya yat, pusuya. Diğer tarafa yat diyecektim ben.
Ne bakıyorsun lan?
Ne oldu?
<laughs>
Baran siz bana yapmıştınız ya. Ben de aynısı. Biz de şu an ona aynısını yaptık.
Oğlum ben ben seni de öldürürdüm de mermi de bitti bir yandan.
Ay,
Bu oyunun tek sıkıntısı mermi.
Aynen.
Lan lan lan.
Aslında tek değil. A üstte gördüm Baran.
Gördüm gördüm. Anam Mehmet Emin. Bizim base'e gidiyor.
Okey.
Oradan ilerle. Dümdüz aynen bas sen.
Alta girdi. Alta bence.
Yok yok. Kaçmış. Aa gördüm.
Ne gözüktü?
Baran, Baran, Baran çabuk atla oraya, çabuk çabuk.
Ben
Kutuların olduğu yerde.
mama
Baran.
Pompalı değiştirdim.
Aa yukarıda.
Biliyorum.
Ana askılı aldım.
Oylar.
Abi askılı aldım.
Yani çok güzel bir kille.
Şuradan bulalım.
Bakın şimdi ölecek, bakın öldü.
Neredesin?
Ölmedi, olsun. Gel. Gelecek o.
Pencereden de bakıyorum ama göremiyorum.
Kanını
<laughs> Abi çok korktum. Baran bizim base'de, çabuk.
Şimdi de öldü.
Bizim base'de olsa ne yazar ki?
Oğlum kaçtı kaçtı.
Elimde scout var.
Abi bizden bir tane hile çıktı.
Baran kaçtı.
Elimde scout var zaten.
Allah!
Tamam.
Durun. Adam hile galiba.
Son beş dakika kalmıştı. Bırakın şimdi.
Baksana şurada nerelere gidiyor. Hile bu arada.
Ses kasmaya çalışıyorum. Bir dakika Baran.
Hilelerle maç yapıyor şu an.
Ses de kasamıyorum. C T R L'ye basarak mı gidiyor ne? Yok.
Nerede saklanıp durun ya?
Aynen. Baran. Base'ine git. Base'ine galiba orada. Göremedim ki.
Gördüm, beni aldı.
Aldı.
Göremedim. Nerede?
Benim yüzümdeki
Vallahi göremedim.
Versene.
surat ifadesini gören arkadaş.
Oha.
Çok iyi.
Ne oldu?
Vallahi tam sana hile çıktı.
Hani yüzde ben yenileceğim diyordum.
Ha?
Yeniyorum. Hayır mermi lazım.
Ben
Bayağı bir.
Ya böyle olursun, P doksanını ver.
Evet, yine yine de şey var.
Bunu bence bunu bence şey böyle yapalım hepsini.
aldı. Allah Allah Allah.
Hepsini böyle yapalım sonra.
Kim esniyor?
Sen bunu nasıl yaptın?
Boyadım işte. Böyle yan yana da hep boyadım.
Hayır. Sen bunu nasıl yaptın?
Ya sessiz olun.
Aynen video çekiyoruz şurada.
Video çekiyoruz.
Videoya şarkıya. Ay saygı ya.
Video çekiyoruz, video, susun. Allah. Konuşacaksanız da sessiz konuşun.
Hadi bay.
Bye bye.
Lider katiliyim. Uf, on iki kill. Baran iki killim var. Biraz kendine gel bence.
Bir de yazık bana.
Bence de yazık bana.
İki çok az aslında.
Aynen.
Da nazar değdi, ben geçen el daha
Şu an bizim takımı ben taşıyorum biliyorsun değil mi? Ah. Kazandık. Mahmut çıktı. Mahmut neden çıktın? Zoom'dan da mı çıktı ya?
Evet.
Yo. Takıldı.
İnternete gitti galiba.
Bilmiyorum.
Hile olarak devam edelim.
Baran olsun. <laughs> Yendik.
Kazandık. <laughs>
Bir dakika. Yazayım chatten.
Hadi ben çıkıyorum artık.
Tamam. Neden?
Bilmiyorum.
Tamam arkadaşlar. O zaman videonun sonu geldi. Daha fa- bir dakika gözükmüyorum. Zoom'dan çıkayım o zaman. Evet. Daha fazla bu tarz içerikler gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına F yazarsanız mutlu olursunuz. F. Sadece F. Neden F? Çünkü F oyun aleminde e, saygı duymak anlamına geliyor. Görüşürüz.